İnsanların içindeki kötülük bitmeyecek.
Ne yapacaksın? Sen de cezalarını mı keseceksin? Kötüleri mi haklayacaksın?
Ben değil. Kendine gaddar diyen adam yapıyor bunu.
Daha? Peki herkes böyle yapsa? Kendi adaletini kendi sağlamaya çalışsa? Ne olur? Ha? Lan millet birbirini keser sokakta. Kaos çıkar, kan gövdeyi götürür.
Belki de tam tersi olur Gürkan. Tartışılır.
Yok bunun tartışılacak bir yanı.
Var. Var. Çünkü bu ve bunun gibi herifler yerlerse yesinler hiçbir şey olmayacağını biliyorlar. Açığı bulmuşlar, hiçbir şeyden korkmuyorlar Gürkan. Onları korkutacak bir şey lazım.
O zaman senin onlardan ne farkın var oğlum? Pardon. Gaddarın onlardan ne farkı var? Onlar ne kadar psikopatsa, Gaddar da o kadar psikopat.
O zaman sorun yok Gürkan. Gaddar dediğin psikopatları avlayan başka bir psikopat. Köpek balıkları dalaşırken araya girmeyeceksin.